Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yirmi dört saat değil de yirmi dört saat çok olur ama spor yapacağız. Bayağı spor yapacağız. Şu an burada tek eşya var diyorsunuz değil mi? Ama bunu bir böyle kaldıracağız. Sonra şınav falan çekeceğiz, mekik çekeceğiz. O zaman başlayalım. Bu arkadaşlar böyle dirsekleriniz böyle duracak. Bu böyle. Bugün biraz da işini öğreteceğiz.
Ben hiç yapmam ayakları falan.
Evet. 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 <laughs> Evet. Ecrin burada çekiyor.
What?
Allah! Kamerayı kıracağım.
Sen al yap istersen, ben biraz şey yapacağım, şınav çekeceğim.
Kaç tane yaptığını say. Sen say çünkü ben iki yüz tane falan yapıyorum arkadaşlar. Yalan değil.
Abart, abart.
Yemin ediyorum yapıyorum iki yüz tane. Hadi bakayım var.
Haydi sen yap, ben de şey çekeceğim.
Hayır sen sayacaksın beni. O da görünüyor mu sence kamerada? Böyle yerde çekiyor ya. Nerede çekiyor? Şınav çekme. Ya ben şınav çekme. Sen benimkini sayacaksın sonra ilk önce ben şınav çekeceğim. Sonra sen, sonra Meki'yi sen başlayacaksın, sonra ben çekeceğim.
Hiçbir şey anlamadım. otuz dört. Ali'nin terlerine bakar mısınız?
<laughs> Videodan önce de terledim.
otuz sekiz.
Kameraya ağırlık. <laughs>
otuz dokuz.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
otuz dokuz.
Ece biraz çıldırdı bakayım.
kırk. kırk beş. <laughs> Bak yemin ettin önce iki yüz tane yapacaksın.
Hayır, iki yüz tane eskiden yapmıştım, ona emin ettim. Ben şimdiden bittim ya. Bu ne ya? Evet, o zaman ne yapalım? Şınav mı mekik mi?
Ee, bence ben mekiği çok yapamıyorum.
Şınav.
Şeyden
Şimdi Ali gücünü görün. Hadi bakalım.
Ali gücüymüş.
Şınavda olduğu için şimdi bırakıyorum. Çünkü şınav da var yani. Şınav olmasa, bak şınav olmasa o kadar gücümü harcarım. Şimdi ben seni çekeceğim. Hadi.
Ne yapacağım?
Şınav.
<laughs> Ben şunu yapamam. En fazla dört tane üç tane falan yaparım.
Yapacaksın.
Bir, iki. <laughs> Yapamıyorum.
Tüm gücünü harcama, bir tane daha var.
Ne şimdi söylüyorsun sen?
<laughs> Şu.
İnşallah bu videoya e, yirmi like gelir.
Evet arkadaşlar yirmi like gelsin. Hadi kızım yirmi like gelsin. <laughs> Ve bundan bir tane daha sonra bir hareket daha var.
Üç. Ne?
<laughs>
Söyle, söyle bak söyle.
Şu hareket bak. Şimdiden gösteriyorum arkadaşlar.
Hayır.
Şu.
Ya ben onu yapamıyorum.
O zaman sen bunu yap. Kaldırmayı yap. Onu ben yaparım arkadaşlar.
Al.
Ay ne yapıyorsun?
Al al.
Tamam bırakabilirsin çünkü bir hareket daha var.
Ya daha ne var?
<laughs> Evet.
<laughs>
Ben yapayım tamam hadi hadi.
Dur. Şöyle mi? Şu kamerayı kıracağım böyle.
<laughs> Hadi sen bırak ya, öyle değil öyle değil o.
Oo!
Öyle değil ki o. Bak şöyle.
Nasıl?
Kamerayı al.
Hop. Bir. Hop.
Evet arkadaşlar. Şimdi ben bunu yapıyorum.
Evet yapıyorsun, görebiliyoruz.
İstersen videoyu durdurabilirsin çünkü çok yapacağım. Evet arkadaşlar bugün videonun sonuna geldik. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadar. Herkese bay bay. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. on like'da, on beş like'da, on beş like'da bir tane daha video gelecek.
on beş like.
Onda da onda sandalyeyi kaldıracağım.
Ya.
Ece kapatmaya çalışıyor kamerayı. Bugünlük bu kadar. Bay bay.